Merhaba Okul Yolu takipçileri. Nasılsınız? Bugün sizlerle dönüşüm geometrisi ile ilgili bol bol soru çözeceğiz. Çıkmış sorular destekli olacak sorularımız. Aynı zamanda buna benzer, çıkmış sorulara benzer çıkabilecek tarzda sorular yapacağız. Çıkmış sorulara baktığımız zaman, şöyle bir etüt ettiğimiz zaman genel itibariyle şekilli sorular çıkmış ve sayı adedi bir ya da sınav başına bir tane soru şeklinde karşımıza çıkmış. Biz de bunlara benzer sorular çözelim hep birlikte. Hemen başlayalım birinci sorumuzdan. Bu arkadaşlar 2014-2015 dönemi birinci döneminde çıkmış bir soru. Hocam diyebilirsiniz, hocam biz ikinci dönemdeyiz. Evet, konular yer değiştirebiliyor. O zaman birinci dönemde olan şey şu anda ikinci dönemde. Bakalım hemen şeklimize bir ABCD paralel kenarı var. Bir öteleme hareketi yapılacak. 4 birim sağa, 5 birim yukarı ötelenecek. Ve yeni ABCD paralel kenarı elde edecek. Bu paralel kenarın köşelerinden bir, köşe koordinatlarından bir aşağıdakilerden hangisi değildir? Şimdi arkadaşlar bir koordinat sorduğundan dolayı, yani şıklarda bir koordinat şeklinde olduğundan dolayı biz de elimizdeki mevcut ABCD'nin nesine yazmamız lazım? Koordinatlarını belirlememiz lazım. Sonra bunları öteleme hareketi yapacağız. A'nın koordinatına bakalım. Eksi 6'ya eksi 3. Hemen yazdık. Eksi 6'ya eksi 3. B'nin koordinatı x değeri eksi 3, y değeri eksi 2. Eksi 3'e eksi 2. C değerine bakalım. Eksi 3'e eksi 5. Yazdık. D değerine bakıyoruz. Buradan hemen eksi 6'ya eksi 6. Her ikisi de eksi 6. Şimdi ne yapıyoruz? Ne demiş bana? 4 birim sağ. 4 birim sağ deyince x değerine ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 arttıracağız. 5 birim yukarı dediğinden dolayı bu sefer de y değerini arttıracağız. Yukarılarda arttırıyoruz. Sağlarda arttırıyoruz ve y değeri içinde yukarı dediği zaman arttırmış olacağız. Buna 4 ekleyeceğim. Buna 4. Yani buradakilerin hepsine 4 ekleyeceğim. Buradakilerin hepsine arkadaşlar 5 ekleyeceğim. Ekliyorum. A üssü artık ne olacak? Buna eksi 6'ya 4 eklediğim zaman ne olur? Eksi 2 olur. Eksi 3'e 5 eklediğim zaman artı 2 olur. Devam ediyoruz. B üssüne geldik. Eksi 3'e 4 ekledim. Artı 1. Eksi 2'ye 5 ekledim. Artı 3. C üssü. Eksi 3'e 4 ekledim.
1. Eksi 5'e 5 ekledim. 0. Evet. Artık son koordinat D üssü şeklinde ifade ettik. Eksi 6'ya 4 ekledim. Eksi 2. Eksi 6'ya 5 ekledim. Eksi 1. Bana neyi sormuştu? Bu köşenin artık ötelendikten sonra köşe koordinatlarından hangisi değildir? Eksi 2 artı 2 var mı? Evet, gördüğüm kadarıyla yok. 1'e 3 var mı? 1'e 3 var. Aha burada. Bu varmış demek. 1'e 0 var mı? Var. Burada varmış demek. Olabiliyormuş yani. Eksi 2 eksi 1 var mı? Var. Bu da olabiliyormuş. Demek ki C şıkkı olamıyoruz diyoruz. Evet. İkinci sorumuza geçelim. Bu çok zor bir soru gibi duruyor. Şu sesi duyar gibiyim. Evet. Çok fazla çığlık atmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar yanda koordinat sistemine verilen şekilde önce orijine göre yansıtılıp sonra 4 birim sola 2 birim aşağı öteleniyor. Bak ne var? Yansıtma var. Öteleme var. Hepsi var. Peki son durumda bunlar olduktan sonra ne olmuş? Olduğu zaman bu şeklin yeni hali yerine geldiği zaman bu noktalardan hangisi dışında kalır? Şeklin dışında kalır. İlk önce ne yapacağız? Yansıtacağız. Orijine göre yansıtacağız. Orijine göre yansıtmak nasıldı arkadaşlar? Hem x eksenine göre hem de y eksenine göre ne yapıyorduk? Yansımasını alıyorduk. İlk önce ne yapalım? Y eksenine göre yansımasını alalım. Bakın şu noktanın yansımış hali burası olacaktır. Değil mi? Şu noktanın bak bir birim bir birim diğer tarafta oluşacak. Buradan bakın 2 birim 2 birim böyle geliyoruz. 2 birim diğer tarafta oluşacak. Şu arkadaşlar nokta köşe noktası 4 birim uzaklığı 4 birim hop burada oluşacak. Sonra burası da arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi burada. Şimdi bunları birleştirelim. Ne yaptık? Y eksenine göre şu anda yansımasının simetriğini almış olduk. Böyle birleştiriyoruz. Evet. Birleştirdik. Şimdi ne yapacağız? X eksenine göre yansımasını alacağız. Şimdi x eksenine uzanan uzaklıklara dikkate alacağız. Şurası bir birim, bir birim diğer tarafta. Burası gene aynı şekilde. Şurası 2 birim uzaklıkta, 2 birim diğer tarafta almış olduk. Şurası arkadaşlar bakın 3 birim uzaklıkta, 3 birim saydığımızda buraya gelmiş oluyor. Sonra şekli de bu şekilde oluşturacağız. Şimdi hemen bunları birleştirelim. Eskiden böyle noktaları birleştirip böyle şeyler olurdu ya, onun gibi bir şey oldu. Bulmaca tarzı. Evet, bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ne oldu? Hem x, y'ye göre aldık, sonra x'e göre aldık. Yani orijine göre ne yaptık? Simetriğini almış olduk. Bunu hallettik. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Öteleme hareketi yapacağız. Öteleme hareketini farklı bir renkle yapalım. 4 birim sola, 2 birim aşağıya. Hangi noktayı öteleyelim arkadaşlar? Bütün şekli değil de sadece bir köşeyi ötelesek daha güzel oluyor. Mesela şu köşeyi öteleyeyim. 4 birim sola. 1, 2, 3, 4. Buraya geldi. Ondan sonra 2 birim de aşağıya.
1, 2 buraya geldi. Artık şurası benim burada. Artık ben şekli buradan oluşturmak istiyorum. Bakın şurada bir birimlik bir yer. Hemen orayı çizdim. Şöyle çizmiş oldum. Ondan sonra şurada 4, 3 birimlik bir yer var. Hemen şuradan. Hemen onu da çizelim. Çizdik. 2 birimlik aşağıya böyle bir yerimiz var. Çizdik. 2 birimlik sola. Onu da çizmiş olduk. Sonra şu köşeyi birleştirdiğimiz yer var. Evet, şöyle baktığımız zaman hangi nokta dışarıda kaldı arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi N noktası. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Üçüncü sorumuza geçtik. Şimdi sorumuzda şöyle bir kalemimiz var. Bu kalemi 5 birim sağa, 2 birim aşağı, 3 birim sola ötelenirse aşağıdakilerden hangisi elde edilir arkadaşlar? Böyle bir sorumuz. Şimdi ne yapmamız lazım? İlk planda 5 birim sağa öteleyeceğiz. Ne oldu? Kalemim burada. Ne oldu? Hop şöyle 5 birim gideceğiz. 5 birim. Ondan sonra 2 birim aşağıya. 2 birim aşağı gittik. Sonra 3 birimde ne yapacağız? Tabii şimdi ben kalemi öteleyince kalemin ucu ne yapıyor arkadaşlar? Benim elimde görmüş olduğunuz kalem gibi yazıyor. Yani şekilde nasıl yazmıştır? Sonra 3 birim sola. Evet, şöyle bir şey. Evet, böyle bu çizgi, buna benzer bir çizgi arkadaşlar seçeneklerin hangisinde var mevcut? Evet, görmüş olduğunuz gibi B şıkkına buna çok benzer bir şey var. Ama bir kontrol edelim. Bakalım birimler tutuyor mu? 1, 2, 3, 4, 5. Burası tuttu. 2 birim aşağı. Burası da tutuyor. 3 birim sola gitmiş. Burası da tutuyor. Evet. Kesinlikle doğru cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuza geldik. Koordinat düzleminde A noktasından başlayıp B noktasında biten şekli çizmek isteyen Sinem. Vay Sinem mi, Sinem mi, vay vay Sinem mi, Sinem mi? Aşağıdakilerde verilen öteleme hareketlerin hangisini yaparsa şekli çizmiş olur. Tamam. Haydi başlayalım. Ne yapacağız? A'dan B'ye yolculuk yapacağız. Evet, A'dan B'ye gidebilmek için ilk başta ne yapmamız lazım? A'nın bir birim yukarı gitmesi lazım. Bir birim yukarı. Aha. A şıkkı elendi bak. B, C, D'de bir birim yukarı var. Sonra ne olacak kardeş? İki birim sağa gidecek. 2 birim sağa. Burada var. Burada var. O zaman cırt bu da gitti. Sonra ne olacak arkadaşlar? 4 birim de aşağı gidecek. 4 birim aşağı. Aha. Şurada görüyorum. Evet. C şıkkı tam bu tanıma uyuyor. Nokta atışı arkadaşlar isabet şey yapıyor, tarif ediyor. Bu şekilde yapmış olduk. Evet. Dördüncü sorumuz da bu şekilde tamamlamış. Evet. Altıncı soruda ne diyor bakalım. ABCD paralel kenar x ekseninde 2 birim sola, y ekseninde 5 birim yukarı ötelenmesiyle oluşan arkadaşlar yeni bir görüntüleri oluşmuş. A üssü, B üssü, C üssü, D üssü olduğuna göre bunların ABCD paralel kenarın köşe noktalarından aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Bakın bunlar ötelenmiş halleri. Ötelenmemiş hali nedir kardeşim? Bunu soruyor bize.
Ötelenmiş halini ne yapmak, ötelenmemiş halini bulabilmemiz için şu ana kadar yaptığımız adımların tam tersini yapmamız lazım. Diyor ki x ekseninde 2 birim sola diyorsa biz ne yapmamız lazım? 2 birim sola gitmiş hali bu. O zaman biz 2 birim sağa gidersek ne olacak? Ötelenmemiş halini bulacağız. Yani dediğinin tam tersini yapacağız. 2 sola dediği için 2 sağa gideceğiz. 2 sağa gitmek ne demektir arkadaşlar? X değerlerini 2 arttırmak demektir. Hep bunlara ne yapıyoruz? 2 ekleyeceğiz. Şuna aha 2 ekleyelim. Şuna 2 ekleyelim. Buna 2 ekleyelim. Peki 5 birim yukarı gitmiş halleri bunlar. O zaman 5 birim ne yapmamız, orijinali bulabilmemiz için 5 birim aşağı gitmemiz lazım. O zaman şu y değerlerinden de ne yapmamız lazım? 5 çıkartmamız lazım. Şöyle 5, eksi 5 yazıyorum altlarına. Ondan sonra işlemlerimizi yapacağız. O zaman A ne olmalıydı arkadaşlar? 1, 2 daha 3. X değeri 3. Bu arkadaşlar eksi 5, 3 daha eksi 2 olmalıydı. 4, 2 daha B'nin değeri 6. Eksi 5, 3 daha eksi 2. C'nin değeri 3, 2 daha 5. 0, eksi 5 daha eksi 5 şeklinde. 0'a 0 noktasında arkadaşlar 0'a 2 eklediğimde 2, 0'a eksi 5 eklediğim zaman eksi 5 olmuş oluyor. Bakalım şıklarda hangisinde var? 3'e eksi 2 burada, 6'ya eksi 2 burada, 5'e eksi 5 burada, 2'ye eksi 5 burada. Evet, B şıkkı bizim doğru sonucumuz olacaktır. Evet, 7. soru. Bu soruyu da görünce tabii ki bir donup kalma hareketi yaşayabilirsiniz. Aynen bunun gibi. Şimdi arkadaşlar ne demiş? A noktası varmış. Buna 4 birim sağa, 3 birim yukarı ötelenmiş. B noktası edilmiş. Yetmemiş. Bu yetmemiş. B noktasına 5 birim aşağı, 2 birim sola ötelenmiş. C noktası elde edilmiş. C soruyor. Yani 1.2 kere elde edeceğiz arkadaş. Öteleyeceğiz. Öteleyerek elde edeceğiz. İlk önce A'dan nereye gideceğiz? B'ye. A'yı bir yazalım hele şurada. 3'e eksi 5. Ben buradan şimdi ne yapacağım kardeş? B'yi elde edeceğim. B'yi elde etmek için ne yapacağız? 4 birim sağa. Ondan sonra 3 birim yukarı. Evet. 4 birim sağ deyince arkadaşlar buraya ne ekleyeceğiz? 4 eklememiz lazım. X değeri. Sağ sol olarak x'in değeri değişiyor. Sağ deyince x'in değeri artıyor. Yukarı aşağılarda y'nin değeri değişiyor. Yukarı deyince y'ye ne yapmamız lazım? 3 eklememiz lazım. Böylelikle neyi elde etmiş olacağız? B'yi. 3, 4 daha 7. Eksi 5, 3 daha eksi 2. B'yi artık elde ettik. Şimdi ne yapacağız? C noktasını elde etmek için 5 birim aşağıya diyor. 5 birim aşağıya. Sonra 2 birim de sola.
Peki. Sola da ne yapıyorduk? X değerimiz azalacak. Bundan 2 çıkartacak. Burada aşağıda Y değerimiz ne olacak? Aşağı dediği için azalacak. Ne kadar azalacak? 5 azalacak. Peki. O zaman C'nin değeri ne olmuş olacak? 7 eksi 2 daha 5. Eksi 5 eksi 2 daha eksi 7. Evet. İşte bu. Arkadaşlar hangi şıkta var? C şıkkında. Evet. 8. sorumuz da dedirten bir soru. Evet. Köşe noktalarını vermiş. A, B, C ve D şeklinde. Bu bir dörtgenmiş. Bu dörtgeni arkadaşlar ötelemişiz. X ekseninde ve Y ekseninde ötelemişiz. Yeni koordinatları oluşmuş. Yeni koordinatlarından C'nin değerini vermiş. Eksi 1'e eksi 1 olmuş. Eskiden C 1'e eksi 3'müş. Buna göre diyor ki A üssü, B üssü ve D üssü noktalarının koordinatları toplamını soruyor arkadaşlar. Koordinatları neydi arkadaşlar? X ve Y değerlerinin toplamını soruyor arkadaşlar komple. Biz her ikisini de ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. O zaman şimdi ne hale gelmişti? Nasıl bir öteleme yapılmış ki bu C, C üssü durumuna gelmiş? Çünkü buna yapılan öteleme hareketi bütün noktalara yapılmış olacaktır. Bütün noktaları bu şekilde biz de değiştireceğiz. Bakın C, X değeri 1 iken eksi 1 olmuş. Demek ki 2 birim ne olmuş? Azaltılmış. Yani 2 birim sola ötelenmiştir değil mi? Peki. O zaman ne olacak? Bu x değerlerimizden hep eksik 2 çıkartacağız. Bak burada C'nin değeri neydi? Eksi 3'müş. Bir öteleme hareketi yapılmış. Eksi 1 olmuş. Ne olmuş? Değeri 2 artmış bunun da arkadaşlar. Bak eksi 3'ten eksi 1'e artış göstermiş. 2 birim artmış. Demek 2 birim yukarı öteleme hareketi yapılmış. Biz de elimizdeki A, B, bana A, B, D'yi sorduğundan dolayı A, B, D noktalarına bu öteleme hareketlerini yapacağım. A'nın koordinatı hemen şurada yazayım. Orada karıştırmayalım. Hemen şurada yazayım. Eksi 1'e 1. B'ninki neydi? Eksi 3'e eksi 1. D'yi soruyorduk. D'ninki neydi? 2'ye eksi 1. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Evet. Ne demiş bana? Ne yapacağız? X değerlerinden hep 2 çıkartacağız. 2 çıkartacağım arkadaşlar. X değerinden 2 çıkartınca A'nın değeri ne olacak? Zaten eksi 2 idi. Eksi 2 daha geldi. Eksi 4 olmuş oldu. Ondan sonra B'ninkine bakalım. Artık B üssü dememiz lazım. A üssü, B üssü. Bundan gene aynı şekilde eksi 2 çıkarttığım zaman eksi 5 durumuna gelmiş olacak. C üssümüzde ne olacak arkadaşlar? Artı 2 vardı. 2 çıkartınca ne olacak? 0 olacak. Bunlar x değerleri. Şimdi y değerlerine bakalım. Y değerlerinde ne yaptıracaktık? 2 ekleyecektik.
2 ekliyorum. 1, 2 daha 3. Bu şekilde. Eksi 1, 2 daha 1. Eksi 1, 2 daha 1. Şimdi ne diyor bana? Artık bulduk bunları, koordinatlarını x ve y değer alan ne verdiyse hepsini ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Şu iki sayının toplamı arkadaşlar eksi 4 ile 3'ün toplamı eksi 1. Şu eksi 5 ile artı 1'in toplamı eksi 4. Şurası 0 ile 0 ile 1'in toplamı da 1. Şurada artı 1 eksi 1'i götürür. Sonuç ne çıkar arkadaşlar? Toplam değeri ne çıkar? Eksi 4 çıkacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, 9. sorumuza geçmiş olduk. Şimdi diyor ki evet, burada da bir çıkmış soru var arkadaşlar. 2014-2015 birinci dönem mazeret sınavı. Şöyle çocukların kafasında genelde şöyle bir şey. Mazeret sınavları daha kolay oluyor. O zaman hastane alalım. Yok, kesinlikle alakası yok arkadaşlar. Şansa bağlı bir şey bu. Bazen kolay oluyor, bazen zor oluyor. Bilemezsiniz yani. Neyse, biz sorumuza geri dönelim. Ötelemeli yansıma. Ötelemeli yansıma nasıl oluyordu? Bir öteleme, bir yansıma, bir öteleme, bir yansıma. Hep bu şekilde devam edip giden hareketler bütünü arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakalım. Hangi şıkta böyle bir hareket olmuştur? A şıkkında arkadaşlar bakın şöyle bir öteleme hareketi yapınca şekil buraya gelmiş olacak. Şekil buraya geldikten sonra da ne olsun? Yansıtılacak. Şimdi arkadaşlar ötelendiğinde şekil duruşu değişmiyor. Şekli değişmiyor. Olduğu gibi buraya kaymış oluyor. Kaydırma hareketi. Ama yansımada ne olacak? Şekil ters olacak. Yani burada bakın şu yuvarlak nedir? Yukarıda. Şu dikdörtgen parçanın üstünde. Ne olacak? Yansıtıldığında ne olacaktır arkadaşlar? Dikdörtgen üstte, yuvarlak aşağıda olması lazım. O zaman şekil buraya geliyor. Buradan geldikten sonra hop böyle yansıtılmış. Yani bu oluyor. A şıkkında ben direkt gördüm, yakaladım burada. Burada ise arkadaşlar bakın Allah aşkına şimdi ben bunu ötelesem buraya gelir. Böyle bir şekil olur. Yansıtsam simetri eksenimiz buradaymış. Ötelesem şuraya gelir mesela. Yansıtsam gene böyle bir şekil oluşması lazım. Ama ne olmuş arkadaşlar? Bu cisim böyle yan devrilmiş. Yani bir dönme hareketi olmuş. Yani onun için C şıkkında bu olamaz. Peki burada simetri eksenimize dikkat ediyoruz. Hataya düşmüyoruz. Şimdi cisim ötelenmiş. Hadi ötelendi, buraya geldin kardeşim. Şuraya M şeklimiz buraya gelmiş. Peki yansıtılınca ne olması lazım? Ters olması lazım. Peki ters olduğunu nasıl anlayacağız? Bak şu M'nin ayakları var ya. Nerede? Aşağıda.
Evet. Yani cismin aşağısında. O zaman ben yansıttığımda bu M'nin ayakları ne olması lazım? Üstte olması lazım. Yani aşağı bakar değil yukarı bakar durumda. Ama burada gene aşağıya bakıyor arkadaşlar. Şu yukarı bakar durumda olması. Yani M'nin ters durması lazım. Ondan dolayı burada da yansıma hareketi olmamış. Peki burada devam ediyoruz. Şurada simetri eksenimiz burada şimdi. Yani şimdi ben bu simetri ekseninde ne yapıyorum? İlk önce ötelesem, yani cisim burada olduğuna göre ben şöyle şöyle aşağı doğru ötelesem, şöyle bir şekilde ortaya çıksa. Ben bunun simetrini alsam, yani yansımasını alsam böyle bir şekilde ortaya çıkar. Değil mi arkadaşlar? Evet, simetri eksenimiz bu kabul edersek yansıması bu şekilde olur. Üçgenin gene üçgen şeklinde olacak. Ama bu ne yapmış arkadaşlar? Simetri ekseni bu olmasına rağmen, yani bu y eksenine benziyor değil mi? Şu y eksenine benziyor. Sanki x eksenine göre yani şöyle gitmiş, ötelemiş. Öteledikten sonra da arkadaşlar şöyle yansıtmış. Yansıtınca da tersi olmuş. Sanki doğru bir şeymiş gibi ama bizim nerede? Simetri eksenimiz burada. Biz ne yapıyoruz? Bu şekli elde edebilmek için aşağıya öteledik burada. Bu şeklin yansımış hali de gene böyle bir düz olması lazım. Ondan dolayı yani bu şekilde yanlış olmuş oluyor. D şıkkını da kabul edemiyoruz. A şıkkı bizim direkt doğru cevabımız olacaktı. Evet sayın arkadaşlar 10. soruya geldik. Yine arkadaşlar 2014-2015 birinci döneminde çıkmış bir soru. Karşımızda gene bak dikkat edin, ötelemeli yansıma. Evet, genellikle ne yapmışlar? Bunlar öteleme yansıma üzerine biraz yoğunlaştırmışlar soruları. Biraz da esasında soru kolaylaştırıyorlar böylelikle. Yani sınavı kolaylaştırmış oluyorlar. Yani bunları cepte bilin arkadaşlar, bu tarz soruları hata yapmamaya dikkat edin. Peki öteleme yansımasıdır şeklinde soruyor. Ben şimdi şu şekli ötelesem bu H şekli buraya gelir değil mi? Ondan sonra yansıtsam arkadaşlar bu hale alır mı? Alır. Bir sıkıntı yok. Doğrudur. Peki ben bu şekli ötelesem, öteleyince şuraya geldi. Onun hizasına getirelim. Şöyle bir öteleme hareketi yaptık. Sağa doğru bir öteleme yaptık. Ondan sonra yansıtsam. Yansıtınca arkadaşlar bakın şuradaki köşe yukarıda değil mi? Bak şuradaki köşe yukarıda. Şimdi yansıtınca ne olması lazım? Aşağıya bakar durumda olması lazım değil mi? Yani şekli şu şekilde bir şey haline alması gerekiyordu. Onun için B şıkkında hata yapmışlar. Devam ediyoruz. Şimdi öteledik. Öteleyince şu T şıkkı böyle olmuş oldu.
Böyle olduktan sonra yansıtacağım. Yansıtınca arkadaşlar ne olacaktır? Bu T ters T durumuna. Yani şu ters T'ydi, düz T durumuna gelecek. Aha bu da doğru. Bu da doğru. C de doğru. Soru yanlış, soru yanlış diyebilirsiniz. Doğrudur ama bakın arkadaşlar şu eksene göre almıyor muyuz biz? Şu eksene kaç birim uzaklıkta? Bir birim. Bir birim diğer tarafında oluşacaktı. Yani bir birim şöyle bir T şeklinde oluşması lazımdı. Bu ne yapmış? 2 birim kaydırmış. 2 birim uzaklıkta oluşturmuş. Orada hata yapmış. Tamam. Görünüşte hata yok ama yer olarak bir hatası var. D şekline de baktığımız zaman tamam kardeşim ben L'yi şöyle öteledim. Bunun hizasına geldi. Bunun hizasına geldikten sonra ben bunun tersini alsam yani şu şekilde bir şekil oluşması lazım değil mi? Yansıttığımızda da. Ama ne değişik bir şey olmuş. Burada da başka bir şey. Döndürme hareketi falan yapmış olabilir. Ondan dolayı bizim için sadece tek doğru cevap var. Evet, 11. soruda da arkadaşlar o kadar fazla ötelemeli yansımayla alakalı soru çözülmüş. Biz de dedik ki ötelemeli yansımayla alakalı biz de bir çıkabilecek tarzda bir soru çözelim. Şimdi ne diyor? İşte numara sırasına göre bazı şeyler uygulanmış, ötelenmiş, yansıtılmış, bir şeyler bir şeyler olmuş. Acaba bu sıralamaya göre nasıl bir hareket yapılmış? Şimdi 1'den 2'ye geçmiş. Bakın 1 ile 2 arasında ne vardır sizce? Ötelense olduğu gibi ötelenmesi lazım değil mi arkadaşlar? Bakın cisim ters duruyor. Yani şöyle bir eksen olduğunu varsayarsak, şöyle bir eksen olduğunu varsayarsak bu eksene göre arkadaşlar ne olmuş? Simetri yansıması alınmış burada. İlk başta ne olacak? Yansıma olması lazım. Onun için A ile D şıkkı cocort oldu. Ondan sonra arkadaşlar bakın ötelense 2 olduğu gibi aşağı inmesi lazımdı ama ne olmuş? Ters dönmüş. Gene burada da arkadaşlar ne var? Şurada şöyle bir eksen olursa bu eksene göre ne olacaktır? Yansımış hali olacaktır. Gene yansıma olacaktır. Burada da B şıkkı cocort oluyor. Ondan sonra en son zaten 3 şekli olduğu gibi ne yapmış arkadaşlar? Sağ tarafa kaydırılmış. Yani bu hareketi ne diyoruz? Öteleme hareketi diyoruz. C şıkkı bizim için tamamıyla doğru olacaktır. Arkadaşlar bugün sizlerle 14 soru soruyoruz. Çözdük. Bundan sonra sorularımızın devamı geliyor arkadaşlar. 12. sorudan itibaren. Yani biz esasında bayağı bir soru vardı. Ben ne yaptım? Videoların süresi biraz daha kısalsın diye böyle 3 parçaya ayırmış olacağım. Bundan sonra da ikinci ve üçüncü parçalarda gene devam edeceğiz soru çözümlerimize. Görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum size. Kendinize iyi